Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altımıza yapmamaya çalışıyoruz. ikiyi çekiyoruz arkadaşlar. Yine aynı oyundayız. Yine aynı yerdeyiz. Hemen buraya giriyorum. Kütüphanemize giriyorum. Ve buradan bir oyun seçiyorum. Geçen sefer bunu oynamıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi bunu oynayamıyoruz. Bu paralı, paramız yok. Hmm. Bunu oynayabiliriz arkadaşlar. Buna bir bakalım. Night Cleaner. Hadi bunu oynayalım arkadaşlar. Evet, en iyisi biz bunu oynayalım. Temizlikçi olalım. Başlayalım. Hadi bakalım. Ben size yine bunların çevirisini yaparım arkadaşlar. Rahat olun. O iş bizde. Rahat olun. Eyvah. Bu oyun efsane korkunç olacak gibi arkadaşlar. Şu adamın tipine bak. Umarım gaz kaçakları az olur. Altımıza da pisletmeyiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, geldik. Eve geldik. Kapıya ev, elimizde bir yeri silmek için bir aparat var. Tamam, yerleri silelim o zaman. Arkadaşlar böyle olmaz. Daha oyuna yeni girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Yani böyle olmaz. Şurayı silelim arkadaşlar. Evet, siliyoruz yavaş yavaş. Arkadaşlar yani böyle olmaz. Daha oyuna yeni başladık. Oho, biz bunları teker teker götüreceğiz mi? Şöyle ben bunları çöpe atayım. Hemen hızlı bir şekilde. Kim o? Kim o? Kapı çaldı arkadaşlar. Kapı açılmıyor. Sanırım buradan çaldı. Hmm, burası sıkışıkmış arkadaşlar. Başka bir yerden giriş gerçekleştirebilirmişiz. Ben böyle küçük bir bakmak istiyorum. Arkadaşlar bu oyun çok uzun sürecek ya. Şuna bakın, her yeri pisletmişler. Kim o? Adam bir dahakinde kapıyı kıracak. Biz arkadaşlar ilerliyoruz. Elimize de bunu alalım arkadaşlar. Yaratık gelirse böyle pat pat böyle kafasını kafasını vururuz. Evet, şu kapıyı açıyorum. Oo, Buraya bu işi kim yaptıysa insan değil arkadaşlar. Evet, şunları da çöpe atalım. Arkadaşlar çöpleri atıyoruz. Allah Allah. Bura kapalı mıydı arkadaşlar? Neyse bakalım. Devam ediyoruz. Çöpleri çöpe atıyoruz. Allah Allah ya. Neyse iyi, devam edelim. Kapıyı kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kim o? Kim var lan orada? Arkadaşlar ben çok korktum. Şöyle şöyle yerleri silelim. Arkadaşlar lütfen burada çöp olsun. Ama burada çöp. Oo, böyle olmaz ki. Baba açık bırakmışlar bir de. Şöyle hemen şöyle silelim. Yani arkadaşlar biz... Ne oluyor? Biz gariban bir işçiyiz arkadaşlar ya. Böyle olmaz. Evet arkadaşlar bu oyun diğerine göre daha korkunç gibi. Dayanamıyorum. Eyvah! Eyvah! Arkadaşlar! Git lan! Git lan! Aa, arkadaşlar altıma yaptım. Altıma yaptım. Altıma yaptım arkadaşlar. Çok korkunçtu. Şunları hemen şöyle çöplere yollayalım. Burayı tertemiz yaptık. O neydi öyle arkadaşlar? Kırmızı kafalı. Kırmızı kafalı adam. Yani bu evi de bu kadar, niye bu kadar kirletmişler arkadaşlar, ben anlamadım. Böyle olmaz. Aa, görevlerimize bakalım. Oo, bunların hepsini temizleyeceğiz. İşimiz çok arkadaşlar, işimiz çok. Arkadaşlar az önceki adam bize umarım insan dışı şeyler yapmaz arkadaşlar yani. Şuradan geldi. Altıma yaptım arkadaşlar, o duruş neydi öyle? Tam böyle sana kötü şeyler yapacağım duruşuydu. Şunu da çöpe atalım. Kaldı mı başka? Kalmış gibi durmuyor. Hatta şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, living room'dan tik atıldı. Burayı açacağım. Bismillah. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar. Altıma, altıma batırdım arkadaşlar. Çok korkunçtu. Of. Of, ben bu oyunu oynamak istemiyorum arkadaşlar. Kimse bana bundan bahsetmemişti. Neyse. Elimizi toplayalım, paramızı alalım arkadaşlar. Keşke daha yakında bir çöp olsa arkadaşlar ya. Ta şuraya kadar yürüyoruz. Ama arkadaşlar böyle bir şey olamaz yani. Korkutucuydu. Bu ses efektlerine karşı ufak gaz kaçaklarıyla cevap vermek istiyorum. Lütfen rahat bırakın beni. Ben sadece işini yapan bir emekçiyim. Evet. Burada anahtarı gördüm arkadaşlar. Açacağım. Ama şuraları önce bir temizleyelim değil mi? Temiz temiz devam edelim yolumuza. Evet. Anahtarı alacağım. Arkadan kapıyı kapattım. Kimse gelemez artık arkadaşlar. Bu bir baba pro taktiğidir. Ofisin anahtarı. Arkadaşlar açamıyorum. Eyvah. Durun arkadaşlar, o zaman yatak odasına gideceğiz. Eyvah. Evet, şu odalardan birini açacağız. Evet, açtık. Kim o? Arkadaşlar yeri sildik. Burada çöp var mı? Arkadaşlar burada çöp varmış arkadaşlar. Görmedim. Çok korktum bir an çöp yok diye. Evet, şöyle buradaki çöpleri de atalım. Hatta kapıyı da kapatalım arkadaşlar. Kimse gelmesin ya. Kim var? Arkadaşlar dayanamıyorum. Sanırım kalp krizi geçireceğim. Arkadaşlar bu geçenkinden on bin yüz bin kat daha korkunç arkadaşlar. Of. Kalbim dayanmıyor. Hemen şu işi bitirip gitmeliyim buradan. Of. Abi lütfen. Umarım işim çok para veren bir şeydir. Burada bitti. Tamam. Yatak odası ve oturma odası kaldı. Pardon. Yatak odası ve banyo. Banyo yapmadık mı biz arkadaşlar? Arkadaşlar kapıyı, Aa, git lan! Git lan! Git lan! Git lan buradan. Oh. Oh. Akşam biz banyo yapmadık mı ya? Allah Allah. Kim o? Arkadaşlar biz burayı temizledik. Neyse bakalım. Biz devam edelim. Allah arkadaşlar. Burada el alınacak bir şey var mıydı arkadaşlar? Yokmuş. Neyse biz arkadaşlar biz devam edelim. Vallahi arkadaşlar böyle olmaz yani. Ben bu şartlar altında çalışamam. Aynen, kesin jumpscare yiyeceğiz. Kapıyı kapatıyor. Arkadaşlar böyle olmaz ya. Her şeyi de yere atmışlar. Pis insanlar. Arkadaşlar. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Kapıyı bile yüzüme kapatıyor arkadaşlar. Terbiyesiz adam. Ben senin burada evini temizliyorum lan. Allah Allah. Arkadaşlar gece üç A M de değil yani arkadaşlar. Gece üç de değil yani. Gece üç olsa anlarım. Saat on iki bile değil arkadaşlar ya. Böyle şeylerin olması çok saçma. Arkadaşlar saat on iki oldu. Kapat şunu. Arkadaşlar saat on iki oldu. Eyvah. Neyse arkadaşlar daha saat gece üçe kadar vaktimiz var. İki tane kaldı. İki tane kaldı. Of of. İşte ben bu şartlar altında çok zor çalışırım ya. Arkadaşlar şuradan kesin yaratık çıkacak arkadaşlar. Altıma yapacağım. Bitti mi? Bitti. Evet arkadaşlar, son yer. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar çok korkuyorum. Evet arkadaşlar yatak odasında başka bir yerden giriş. Arkadaşlar ayvayı yedik. Bu ne böyle? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allah! Allah! Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin arkadaşlar. Püh, git buradan. Git buradan. Git buradan. Temizledik mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar temizledik. Git buradan. Thank you bye I need. Git buradan. Git buradan.
Ne yapacağız arkadaşlar, anlamadım. Hayır! Arkadaşlar be! Arkadaşlar böyle bir şey. Abi ruhumu al artık da gideyim buradan ya. Almıyor da ruhumu. Kurtarın beni. Arkadaşlar görev bitti. Gidiyorum ben evden. Gidiyorum. Bu ne? Bu ne, ben burayı tamamladım. Fake bu. Bu ne arkadaşlar, geliyor. Aa! Arkadaşlar geliyor. Bu ne? Aa, kaçıyorum arkadaşlar, ben bu evden kaçıyorum arkadaşlar. İstifa ediyorum. Ben istifa ediyorum. İstifa ediyorum. İstifa ediyorum. Böyle bir şey yok. İstifa ediyorum arkadaşlar. Of, altıma yaptım. Aa! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ending iki. Arkadaşlar ben bunun ending birini yapmayacağım. Çünkü kalbim dayanmadı. Öleceğim zannettim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atın arkadaşlar. Of.
Fortnite.